Görsel Sanatlar Dersi hazırlayan Ayten Dönmez. Görsel sanat elemanları: şekil, alan, boyut, doku, renk ve çizgi şeklinde ayrılmaktalar. Renk, ışığın cisimlere çarpıp yansıyarak görme duyumuzda bıraktığı etkiye renk deriz. Renkler ışık sayesinde oluşurlar ve insanlarda çeşitli duygular uyandırırlar. Araştırmalara göre gerçek dünyada gün, gözümüzün algıladığı renk çeşidi on milyonu bulmaktadır. Sıcak renkler uyarıcı, soğuk renkler ise gevşetici ve dinlendirici etki bırakır. Buradan bazı örnekler. Bu bizim e, renk grafiğimiz, renk çemberi. Bakın başka bir tane renk çemberi. Oklarla işaretli olan e, karşılıklı renklerin zıt olan kısımlarını göstermekte. Burada da farklı bir renk çemberi nüanslarla, yani tonlamalarla gösterilmiş. Çizgilere bakalım. Çizgi çeşitleri. Çizgilerin şekilleri insanda birçok anlam ve duygu uyandırır. Bu çizgilerin anlamlarını bilmemiz, kullanacağımız çizgi türünü doğru seçerek çizimimize doğru yön vermemizi sağlayacaktır. Resimde çizgiler genel olarak ikiye ayrılır. Doğru çizgiler sakinliği, sağlamlığı ve devamlılığı ifade eder. Doğru çizgilerde duruşlarına göre farklı etki yaratırlar. Doğru çizgileri söyledik. Şimdi eğri çizgilere bakalım. Eğri çizgilerde kıpırdanma, kaynaşma, hareket ve sevinç hissi uyandırır. Sakin, rüzgarların olmadığı bir havada her şey durgun olup doğru çizgiler hüküm sürerken fırtınalı bir havada bu çizgilerin yerini eğri çizgilerin aldığını görürüz. Çizgi çeşitleri nelerdir? Doğru çizgi, eğri çizgi, kalınlaşan çizgi, incelen çizgi, kavisli çizgi, kırık çizgiler, kesikli çizgiler, titreşimli çizgiler diye ayrılmaktalar. Bakın bazı örnekler. Burada da çizgilerden oluşmuş kompozisyonlar görüyoruz. Farklı kompozisyon. Yine başka bir kompozisyon. Çizgilerden oluşmuş farklı çalışma. Yine aynı şekilde çizgilerden oluşmuş bir çalışma görüyoruz. Burada da alıştırma çalışmaları yapılmış. Tonlamalar da mevcut.
Biçim. Biçim çizgi, renk, açık ve koyudan oluşmuş yüzeydir. Lekelerle bir biçim oluşturabildiği gibi kolaj tekniğiyle de biçimler oluşturulabilir. Biçim amaçlar doğrultusunda oluştururken biçimsel bi- biçim oluşturma birincil kaygı olabilir. Biçimde kişisel üslubun yanı sıra dengeyi ışık, gölge ve renk elemanlarıyla kurabilmek de önemlidir. Kompozisyonda bazen bir renk, bazen de bir leke ön plana çıkabilir ve dikkat çekebilir. Biçimin rengi güçlendikçe daha dikkat çekici olur. Koyulaştıkça kütlesel etkisi artabilir. Bir kompozisyon içinde çeşitli elemanlar yer alır. Bunlar değişik büyüklükte ve etkidedir. Bütün bu elemanların birbirini dengelemesi kompozisyonda dengeyi kuvvetlendirir veya elemanların kendi arasında gerilimi oluşturur. Bazı örnekler, verilen geometrik şekiller görüyorsunuz. Biri dikdörtgen, biri e, koni şeklinde, biri silindir ve top. Bakın bir topun üzerinde ışığın etkisi nedir? Sağdan sola doğru giderken doğrudan gelen ışığın çok açık olan rengi görüyoruz. Gölge formu, sonra yansıyan ışık var alt kısımda topun, düşen gölge ve öz gölge, yani topun gölgesi. Yine geometrik şekiller ve gölgelendirmesini görüyoruz. Burada farklı çanak çömleklerin, objelerin şekilleri. Burada ise e, verilen e, top şeklinin farklı kompozisyonda kullanılmışın halini görüyoruz. Form, biçim kavramı. Form, çizgi, renk ve ışıktan oluşmuş yüzeydir. Form, bir nesnenin dış sınırlarıdır. Form, şeklin üç boyutlusudur. Form, nesnenin varlığını ifade eder. Bakın birkaç tane e, tanımla formu ifade edebiliyoruz. Formların, biç, biçimlerin sınırlandırılması, bunlar geometrik, organik formlar. Yani küp, kare, prizma, dikdörtgenler prizması. Organik formlar ise insan, hayvan ve bitkidir. Köşeli yuvarlak formlarımız var. Bunlar küp köşeli form iken küre yuvarlak formludur.
Mermer taşları köşeli form iken çakıl taşları yuvarlak formdur. Gerçekçi ve sembolik formlar. Sembolik biçim bir bakıma mutlak, geometrikleşmiş ve değişmez biçimdir. Simetrik ve asimetrik formlarımız var. Örneğin bir portakal simetrik form iken su kabağı asimetrik formdur. Hareketli, hareketsiz formlarımız var. Heykeller genelde hareketsiz olmakla birlikte hareketli heykeller de vardır. Doğal, yapay formlar. İnsan eli dokunmadan doğada bulunan tüm nesneler doğal forma sahiptir. İnsanın yaptığı tüm formlar ise yapaydır. Burada doğal formun taklidini ise doğal form olarak düşünmeliyiz. Serbest, sınırlı yani belirli formlar. Bazı formlar doğada bulunan hiçbir şeye benzemez ve hiçbir kurala bağlı kalmadan oluşturulmuştur. Bakın yine bizim oluşturduğumuz formlardan. Burada e, dairenin, e, üçgenin ve karenin e, formlarından oluşmuş bazı e, şekiller görüyorsunuz. Burada ise şekillerden bir kompozisyonumuz var. Bakın ağacın e, üst kısmını yine bir e, şekle sokmuşlar. Yuvarlak, kare ve üçgen. Altta da dikdörtgen, altıgen ve yıldız. Dokuya bakalım. Bir nesnenin yüzeyinin kalitesi olarak düşünebiliriz. Evet, dokunsal bir his bırakır. Pürüzlü, pürüzsüz yüzeyler doku hakkında bilgi verir bize. Bakın kara kalemle yapılmış bazı dokulara bakarak burada oluşturulmuş kara kalem çalışmalarını görüyoruz. Aynı şekilde başka kara kalem çalışması. Burada üç tane farklı dokudan oluşmuş bir kompozisyon. Burada fotoğraflı hali var dokuların. İşte tutun da bir kozalan, ağaç kabuğunun, ağaç yaprağının, duvarın, kelebeğin, bir e, bal peteğinin farklı dokuları bulunmakta. Burada ise deniz ürünlerinden oluşmuş farklı dokular. Burada ise e, diğer doku çeşitlerine odunsu doku, kemik doku, kıkırdak doku, kan doku, yaprak doku ve sinir dokusu var. Resimde mekan nedir?
Renk konusunu incelerken belli renklerle belli mesafelerin ilgili olduğunu gördük. Mesela kırmızıyla öteki sıcak renklerin mavi ve soğuk renklere göre yakınlık tesiri yaptığını biliyoruz. Daha önceden de bir sanatçının açık koyu kontrastıyla bizde derinlik hissi uyandırdığını biliyoruz. Rembrandt'ın bir tane resmini göreceğiz. Diğer sayfada kış manzarasında ise çizginin de derinlik tesiri yapacak kadar güçlü olabildiğini göreceğiz. Kelimenin, pardon, kalemin diagonal yönde kuvvetli hareketiyle yüzeyde tek bir çizgi meydana getirilmiştir. Daha hafif çizgiler kullanarak Rembrandt geriye doğru yayılan bir köy manzarası yaratmış. Burada derinlik algımız gerçekten çok barizdir. Çünkü bu derinlik algısını çizgilerin, renklerin ya da açık koyunun en basit bileşenim, bileşiminden elde etmekteyiz. Resmimiz bu. Çok fazla çizgi yok. Hafif çizgilerle, bakın en öndekiler koyu, arkaya doğru çizgiler daha silik oldukça bizi içeriye doğru götüren bir köy var. Yani bir köy yolundayız. Burada yine bu yarım yuvarlağın içindeki uzakta bulunan e, binalara odaklanmamızı istiyorum. Orada da ne kadar silik halde bulunduklarını ve uzakta olduğunun etkisini görmekteyiz. Burada kırmızı pardösülü olan beyefendi bize bakmakta. En önde bulunan o. Arkada, arka planda bakarsak ağaçlar, oturan insanlar, tabii ki sağ tarafımızda yine ağaçlar ve bulutlar renk perspektifine göre nasıl uzaklaştığını görmekteyiz. Burada iç mekana bakalım. İç mekan resimleri de yine perspektif kurallarına uyarak yapılmış, daha mimari e, görünümde bu şekilde birkaç örnek görelim. Şimdi de görsel tasarım ilkelerine geçelim. Ritim, denge ve zıtlık, oran orantı, vurgu, birlik, çeşitlilik ve hareket diye adlandırdığımız türlere ayrılmakta. Denge. Denge görsel ağırlığın eşit olarak dağıtılmasına denir. Bu sayede huzurlu bir tasarım ortaya çıkabilir. Bakalım dengede üç çeşidi var. Formal denge, bakın iki ağırlığın da eşit olduğunu gösteriyor. Informal denge, Yani iki çeşit farklı ağırlık bulunmakta. Dengesizlik de zaten biri büyük, biri küçük şeklinde kafamızda yaratılan efektler. Formal denge daha ayrıntılı. Bakacak olursak bir görsel merkezden ikiye bölündüğünde tasarım her iki tarafta da birbirinin aynısını, denge formaldir. Informal denge, ağırlık her iki tarafta da eşit olmakla birlikte her iki tarafta da farklı öğeler kullanılır. Informal denge daha dinamik ve izleyenin dikkatini görsele daha çok çeken bir düzenlemedir. Genelde reklamcıların kullandığı tarz bu. Bakıyoruz. Burada bir örnek, ikiye bölünmüş resim. Sağdaki ve soldakiler bize farklı etki vermekte. Burada sağdaki düzenlemeyi görüyoruz. Soldaki bizi orta merkezde okların bir yere götürdüğünü düşündürüyor. Burada yine denge konusunda örnek. Denge ve simetri örnekleri verilmiştir. Bakın en soldaki siyah beyaz e, yarım ay şeklinde olan kısımda bir simetri var ve güzel bir denge de oluşturulmuş. E, simetride ise en güzel örneği e, sağdaki e, iki insan figürü ve kedi figürüdür. İkisi de eşit olduğundan ortadan bölündüğünde tam bir simetri oluşmakta. Burada yine vurguyu da görüyoruz. En çok vurgulanmak istenen şey alınan merkez kısmında vurgu, biz buna diyoruz. Oran orantı. Boyut ve şekil arasındaki ilişkiye oran adı verilir. Elemanların boyutları ve şekilleri iyi değerlendirilirse güzel bir oran yakalanabilir. Bu da gözü rahatsız etmemesi için önemlidir. Bakın, bir insan figürünün oranı verilmiş. Biz genelde insan çizimlerinde oranlayabilmek için insan vücudunun, kollarının, bacaklarına göre ne kadar uzun olduğunu kafayı ölçü alıyoruz. Ve buradaki yedi buçuk kafa boyunda bir insan figürü görüyoruz. Burada ressamların, özellikle resim çizenlerin kullandığı bir ölçü şekli var. Parmağını kalemine çizecekleri objenin boyutunu belirlerken tutuş şeklini görüyoruz. Burada da bir kompozisyon çizeceğiz. Diyelim ki bir sürahimiz var ve yanında bir bardak. Sürahiyi bardağının kaç katı olduğunu ölçmemiz bu şekilde.
Burada da insan figürü verilmiş. En yetişkinden bebek yaşına kadar olan kişilerin kafa e, sayılarına göre vücutların e, bölümleri size çizilmiş. Daha rahat anlayabilmeniz için. Şimdi ritme bakalım. Ritim tekrar, tekrarlama temeli üzerine bir tasarım prensibidir. Yani tekrar, görsel bütünlüğünün sağlanması için hemen tüm sanat çalışmalarında çeşitli davranış biçimleri ile başvurulan bir uygulamadır. Gelin örneklere bakalım. Bakın, bir üçgen ele alınmış. Üçgen en yakın olan bize kısmı büyük üçgenlerle içeriye doğru üçgenler küçüldükçe bizi bir derinliğe götürüyor. Etkisi verilmiş. Burada da aynı şekilde bir tane motifi alın. Hepsi simetrik şekilde yan yana yan yana dizilmişler. Burada da aynı şekilde zikzak şeklinde oluşan görsel. Burada da bir sıralama var. Birlik, birlik, biçim, renk ve doku gibi tasarım elemanlarının bir araya gelerek uyumlu ve dengeli bir bütünlük oluşturduğu bir temel tasarım ilkesidir. Görsel sanatlarda bir araya gelen her eleman uyum ve düzen içerisinde bir bütün oluşturur. Farklı etki ve tesirlere sahip elemanlar bir olup yeni bir etkinin oluşmasına neden olurlar. Bir kompozisyonda birliğin oluşabilmesi için başta denge olmak üzere uygunluk, egemenlik, değişkenlik ve zıtlık ilkelerinin sağlanmış olması gerekmektedir. Bakın, bir arada olan noktaların bir kompozisyon oluşturduğu bir örnek. Çeşitlilik, resimdeki ana temanın birliğinin çerçevesi içerisinde canlı ve zengin bir çeşitliliğin de elde edilebilmesi resmin albenisini arttıran önemli bir unsurdur. Bakın, çeşitlilik açısından bu farklı bir çeşit e, stildir aslında. Kubistik çalışmalardan bir örnek. Burada da bir fanus içinde bulunan top sahasının e, bir çeşitlilik, bir farkındalık yaratmış. O yüzden ilginç gelmekte. Burada da bir e, nüans farkı oluşturulmuş, filtrelenmiş Mo, e, Marilyn Monroe portresinin farklılığını görüyoruz.
Hareket. Enerjisi veya gücü var gibi görünen resimlerin devinim halinde olduğu izlenimi veren yanları. Bu devinim aslında gerçekte yoktur. Ancak öznelerin akla getirdiği gayretkeş eylemlerin yarattığı yanılsamadır. Burada hareketi görüyoruz. Sakin bir hareket ama herkesin suratında bir gülücük. Bu mutluluğun resmi. Burada da bir hareket var. Sakinlik. Renkler çok güzel seçilmiş. Burada da e, tabloda görülen bir hareket var. E, üç kişi birbirine elini tutarak bir kompozisyon oluşturmuşlar. Burada başka bir hareketlilik var. Sadece noktayı kullanarak dıştan içe doğru ya da dönen bir e, izlenim bırakıyor bizde şu anda baktıkça. Burada farklı bir hareketlilik var. Vurgu. Vurgu bir tasarımda bir nesneye odaklanılmasını sağlamaya verilen addır. Tasarımda bir odak noktası yaratmak için kullanılır. Çizgi kontrastı, renk, doku gibi unsurlarla vurgu yaratılabilir ve ön plana çıkması gereken parça vurgulanmış olur. Bakın, vurgu. Top harika bir vurgu sağlamış. Burada renk uyumunu tutun, denge, kontrast, her şey var bu resimde. Bu ise Fransız ressam Eugène Delacroix'in bin sekiz yüz otuz yılında yaptığı Halka Yol Gösteren Özgürlük adlı çalışması. Kadının adı Özgürlükmüş. Burada kübist ressam Pablo Picasso'nun Guernica adlı çalışmasından görüyoruz örnek. Zıtlık, tasarımı ilginç hale getiren bir ilkedir. Çizgiler ve şekillerle zıtlık yaratılabilir. Benzer renkler üst kısmında, zıt renkler de altta. Sarının karşıtı mor, yeşilin karşıtı kırmızı ve mavinin karşıtı turuncu. Burada oklarla ve farklı şekiller, şekillerle zıt renkler e, ifade edilmiş. Siyah ve beyaz. Çok güzel bir de örnek. Bu da renk çemberi.